Ya ben önünüzde besleme ettiniz ya. Ana zukkum Sen gebereymeyin ye, ben sana zukkumu göstereceğim.
Ana zukkum ne? Tamam.
Tabağın bitir, kalk biraz iş yap.
Arkadaşlarım beklir, burun karıştırmacı oynayacağız.
O koltukların altına sümügücü sürüsüz yetmir mi?
Anam da iyice yaşlı karı oldu.
Bak kız, beni delletme, seni gıcıdır atarım.
Ben de seni babama söylerim.
Zaten o baban hep seni beli etti, onu helikopter çığınıyor onu he. <laughs> Kız neye kendi kendinden gülüsen, Allah belan vermeye seni he. Kız neye gülüsen poşa, aklını yedi ya, yeter da. Kız o içinden ne çıktı senin ele?
Civciv ana, civciv getirdim sana bak.
Huh seni ne diyeyim olasan, arkadaşların yetmi bir de civciv getirirsen.
Ana eve gelirdim peşime takıldı. Neydi man, ben mi getirdim? Biraz yem.